Videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Doğu Avrupa'nın sessiz ve gizemli ülkesi, Belarus. Çoğu kişinin haritada bulmakta zorlandığı ama tarih, doğa ve kültür açısından bir o kadar zengin bir ülke, bugün Belarus'u keşfe çıkıyoruz. Belarus, tam bir geçiş noktası. Ne tam batı, ne tam doğu. dokuz milyona yakın nüfusu, ormanlarla kaplı geniş arazileri ve başkenti Minsk ile bölgenin hem en sakin hem de en dikkat çekici ülkelerinden biri. Belarus tarihi, Avrupa'nın en hareketli sahnelerinden biri. Büyük Litvanya Dükalığından Polonya-Litvanya Birliği'ne, oradan Sovyetler Birliği'ne uzanan uzun bir yol, ülke bin dokuz yüz doksan birde bağımsızlığını ilan etti ama Sovyet etkisini bugün bile güçlü şekilde hissetmek mümkün. Minsk, İkinci Dünya Savaşı'nda neredeyse tamamen yok oldu. Bugün gördüğümüz şehir, savaş sonrası titizlikle yeniden inşa edildi. Geniş bulvarları, simetrik mimarisi ve Sovyet izleriyle hem modern hem nostaljik bir havaya sahip.
Belarus'ta iki resmi dil var. Rusça ve Belarusça. Halkın büyük kısmı Rusçayı kullansa da, Belarusça kültürel kimliğin önemli bir parçası. Ülke, bale, tiyatro ve klasik müzik açısından güçlü bir geleneğe sahip. Belarus, Avrupa'nın yeşil akciğeri olarak da bilinir. Ülke topraklarının yaklaşık yüzde kırkı ormanlarla kaplıdır. Bu da onu kıtanın en ormanlık ülkelerinden biri yapar. En ünlü bölge ise Białowieża, Belozeja ormanıdır. UNESCO Dünya Mirası listesindedir. Avrupa bizonunun, zubr, doğal yaşamını sürdürebildiği son noktalardan biridir. On binlerce hektarlık alanda el değmemiş bir doğa dokusu bulunur. Bu ormanda yürürken, ağaçların yüzlerce yıllık kabuklarında doğanın tarihini adeta okuyabilirsiniz. Avrupa'nın başka hiçbir yerinde bu kadar saf, ilk orman yapısını bulmak neredeyse imkansızdır. Belarus ekonomisi, Sovyet sonrası dönemde bile merkezi planlamadan tamamen kopmadı. Ülke, özellikle traktör ve ağır makine üretimiyle tanınıyor. Son yıllarda teknoloji ve yazılım şirketleri de yükselişte. Belarus, uzun yıllardır tartışmalı bir siyasi yapıya sahip, merkezi yönetimin oldukça güçlü olduğu bir sistemle yönetiliyor. Bu nedenle ülke, Avrupa siyasetinde sıkça gündeme geliyor. Halkın büyük kısmı sakin bir yaşamı tercih ediyor. Geniş parklar, temiz şehirler ve geleneksel aile yapısı günlük yaşamın belirgin özellikleri. Belaruslular misafirperver ama biraz mesafeli.
Belarus, Rusya ile oldukça yakın ilişkilere sahip, Avrupa Birliği ve A B D ile bağları ise zaman zaman gergin olabiliyor. Jeopolitik konumu nedeniyle ülke sürekli uluslararası dengelerin merkezinde. Belarus, sessiz ama dikkat çekici bir ülke, bir yanda tarihi mirası ve doğal güzellikleri, diğer yanda modernleşme çabaları. Geleceğin Belarus'u, bölge için önemli bir rol üstlenmeye aday.
Bu tarz videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın.